Mutlu akşamlar değerli izleyenler. Spor bülteni için karşınızdayız. Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıyacağız. Bültene başlıyoruz. elli iki Orduspor'da kulüp başkanı Şükrü Bodur yeni sezon için çalışmalara başladı.
elli iki Orduspor yeni sezon hazırlıklarına başladı. Geride bıraktığımız sezonda play-off oynayarak ikinci ligin kapısından dönen Mor Beyazlılar kaldığı yerden devam etmek istiyor. Kulüp Başkanı Şükrü Bodur'un federasyon seçimleri için Ankara'ya gideceği ve Ankara'da teknik direktör Hasan Erkin Şimşir'le görüşme yapacağı öğrenildi. Teknik direktör Hasan Erkin Şimşir'in iç ve dış transfer için Başkan Bodur'a rapor vereceği ve bu rapor doğrultusunda yola devam edilmesi bekleniyor. Yeni sezon ve hedefleriyle ilgili görüşlerini aldığımız Başkan Şükrü Bodur, Ordu'ya üçüncü ligin yakışmadığını belirtirken bu güzel şehir ve büyük taraftarımız en üst ligleri hak ediyor. Bu bağlamda elimizden ne geliyorsa yapacağız açıklamasında bulundu. Öte yandan elli iki Orduspor'da bazı yöneticilerin iş yoğunluğu nedeniyle başkandan affını istediği, bu nedenle Mor Beyazlıların yeni yönetim kurulu oluşturmak için olağanüstü kongre yapacağı açıklandı. elli iki Orduspor'da ilk kongre yirmi dokuz Haziran'da çoğunluk sağlanmaması halinde ikinci genel kurul altı Temmuz'da gerçekleştirilecek.
Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi iç ve dış transferde çalışmaları yoğun bir şekilde devam ediyor.
Üçüncü Lig üçüncü grupta playoff yarı finalinde İçel İdman Yurdu'na yenilerek ikinci lige çıkamayan Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi, iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunda hata yapmak istemiyor. Mor Beyazlar iç ve dış transferde çalışmalarını yoğun bir şekilde sürdürüyor. Transfer komitesi dört koldan oyuncularla görüşüyor. Sezon hedefini şampiyonluk olarak belirleyen Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi, Teknik Direktör Cahit Erçev'in raporu doğrultusunda transferde ince eleyip sık dokuyor. İç transferde takımda kalınması istenen oyuncularla anlaşma yoluna giden Mor Beyazlar, istenilen teklifler gelmesi durumunda oyuncuları gönderecek. Mor Beyazlar dış transferde daha çok hücum oyuncuları için görüşmelere devam ediyor. Ordu ekibinde otuz Haziran tarihinde on altı oyuncunun sözleşmesi sona erecek. on üç futbolcunun ise sözleşmesi devam ediyor.
Fatsa Belediyespor'da kulüp başkanı Adem Bekar ve yönetimi iç transferde çalışmalara devam ediyor.
Üçüncü Lig birinci grupta ligde kalmayı başaran Fatsa Belediyespor iskelet kadroyu korumak istiyor. Sarı lacivertlilerde kulüp başkanı Adem Bekar ve yöneticiler iç transfer görüşmelerini sürdürüyor. Ordu ekibinde yönetim kurulu iç transferde oyuncularla görüşüp ilk tekliflerini futbolculara iletti. Sarı lacivertliler iç transferde istediği oyuncularla anlaşamazsa dış transferde çalışmalara hemen başlayacak. Fatsa Belediyespor Kulüp Başkanı Adem Bekar sözleşmesi sona eren teknik direktör Niyazi Hüseyinoğlu ile bir araya gelecek. En geç cumartesi gerçekleşecek görüşmede yeniden teknik direktör Niyazi Hüseyinoğlu ile anlaşılması bekleniyor.
Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıdık. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Mutlu kalın, hoşça kalın. Altaş T V'den ayrılmayın.